Malından, servetinden fazla olanı Allah yolunda harcayabilen, verebilen insana da müjdeler olsun. Şimdi mal güzeldir fakat cömertlikle beraber güzeldir. Eğer cimrilik varsa başa beladır. Şöyle ifade edeyim. Size ben desem ki elhamdülillah Müslümanım diyen, öldüğü zaman cenazesi camiden kaldırılan Müslüman zenginlerden yüzde ne kadarı zekatını tam olarak veriyor? Zekat veriyor demedim. Zekatını tam olarak veriyor. %10'u vermez Türkiye'de. Sadece Türkiye değil, İslam dünyasında da böyledir. Zengin olan Müslümanlar zekatlarını %2,5 olarak verseler Afrika'da fakir insan kalmayacak. Kendi ülkemizde de fakirlik mi var, zenginlik mi var, ne dersiniz? Buraya geldiğinizde, aracınızla geldiyseniz park etmek için çok zorlanmışsınızdır. Yer bulamıyorsunuz. Neden? Her taraf arabayla dolu. Fakirlikten. Şimdi şuraya gelelim. Zengin olanlar zekatını tam verseler bizim ülkemizde fakir kalır mı? Kalmaz.